Hadi bakalım. İyi uykular.
Annem ne zaman gelecek?
Yakında.
Ne zaman ama?
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Kaldırma beni. <laughs> Hani ellerini böyle kafana koyup dans ediyorsun ya, öyle dans etsene.
Şuna bak ya, beni şebek mi yapacaksın sen?
Hadi ya. La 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 la.
Hmm, bir düşüneyim. Hadi bakalım. Bu kadar şebeklik yeter. İyi uykular.
Sana da iyi uykular, ben ablama da iyi uykular, Mete abime de iyi uykular. En çok da anneme iyi uykular.
Nerede bu kız ya? Cemile'yi gördün mü?
Görmedim.
Cemile nerede?
Konya Ovası'nda ayol. Sağında değilse solundadır. Bakıver oralar.
Cemile? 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 Yardım edin! Cemile! Yardım edin kızlar! Ne oluyor? Kızlar! Cemile! Cemile!
Ne olmuş Cemile?
Bilmiyorum kızlar. Bayılmış. Hadi yardım edin. Yatağına götürelim. Cemile. Ay ne olmuş? Dikkat, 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 dikkat. Dikkat yavaş.
Cemile. Cemile.
Vah bacım vah. Ne yapmışlar buna böyle ya?
Abla dayak yemiş bu. İyi görünmüyor. Gardiyan çağıralım, revire götürsünler. Başımıza iş almayalım. Gardiyan! Gardiyan!
Adın neydi?
Cemile.
Nasılsın Cemile? Biraz daha iyi misin?
İyiyim.
Ne oldu sana böyle?
Düştüm.
Düştün mü? Kendi kendine mi?
Kendi kendime.
Nasıl düştün?
Gece tuvalete gittim. Sabuna bastım. Düştüm.
Kimseden şikayetçi değilsin yani.
Değilim.
Peki, biraz istirahat et, geçer. Biraz daha iyi misin Cemile?
İyiyim.
Dinlen biraz daha.
Cemile Hanım, iyi misiniz? Doktor bey ne oldu?
Gece tuvalete gitmiş, yerdeki sabunu görmemiş. Üstüne basıp düşmüş. Öyle anlattı.
Şu kadının haline bakın. Dayak yediği her halinden belli.
Kendisi düştüğünü söyledi.
Buna inanmak sizin de işinize geldi, öyle değil mi?
Ben ne yapabilirim? Doktorum ben, polis değil. Ayrıca kendisi şikayetçi değil. Kim ne yapsın?
Öyle ya. Kim ne yapsın? Eğer sineye çekerseniz, kararlı ve dirençli olmazsanız, daha çok sabuna basıp düşersiniz Cemile Hanım. Benden söylemesi.
Bana saldırdılar. Dövdüler. Alyansımı aldılar.
Kim yaptı?
İplikle döne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.